Borsa Ozan kanalımdan herkese selamlar. Bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere borsanın temel analizinden birazcık bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, borsada kazanmak aslında çok karmaşık değil ama kaybetmek inanılmaz kolay. Çünkü çoğu yatırımcı ne iş yaptığını bile bilmeden hisse alıyor. Bu videoda sana temel analizi sıfırdan sade ve net bir şekilde anlatacağım. Video sonunda bir hisseye bakıp bu şirket iyi mi, pahalı mı, riskli mi sorularına kendin cevap verebileceksin. Hızlıca birinci bölüme geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, temel analiz bir şirketin gerçek değerini anlamaya çalışmaktır. Yani şu soruya cevap ararız. Bu şirket gerçekten bu fiyattan alınır mı? Temel analizde biz şirketin karına, borcuna, büyümesine, finansal sağlığına bakarız. Kısaca grafik ne yapıyor? Bu teknik analize girer. Şirket ne durumda? Bu da temel analize girer. Temel analizde ilk bakılacak şey şirket ne iş yapıyor? Temel analiz rakamdan önce mantıkla başlar. Kendine şu soruları sor. Şirket ne satıyor? Bu ürüne gerçekten ihtiyaç var mı? 5 yıl sonra da bu işe ihtiyaç olacak mı? Eğer bu sorulara net cevap veremiyorsan bilanço okusan bile eksik kalabilirsin. Kısaca bir dipnot düşeyim. Şirketin ne yaptığına, şirketin faaliyet konusuna, şirketin rasyo bilgilerine, bilançolarına Fintables'tan kolayca erişebilirsin. Bir diğer konu ise gelirtablosu arkadaşlar. Gelir tablosunda şirket kar ediyor mu yoksa etmiyor mu ona bakarız. Bir şirketin ayakta kalmasının tek bir yolu var. O da kar etmek. Gelir tablolarında şuna bakarız. Satışlar artıyor mu? Net kar istikrarlı mı? Tek seferlik bir kar mı var? Sürdürülebilir bir kar mı var? Eğer şirketin satışları artıyor ama karı düşüyorsa eğer burada bir problem var. Bu altın kuralı unutmayalım. Satış artı kar eşittir sağlıklı bir şirket. Tekrar ediyorum, bu bir altın kural. Satış artı kar eşittir sağlıklı bir şirket. Bir diğer konu ise arkadaşlar şirketlerin bilançoları. Bilançolarda ise şirket borçlu mu, güçlü mü, nakit akışı var mı, borçluluk durumu var mı, kısa vadeli yükümlülükler, uzun vadeli yükümlülüklerine bakarız. Bilanço bize şirketin kısaca mali gücünü gösterir. Özellikle 3 şeye bakarız. Toplam borç, dönen varlıklar, öz kaynaklar. Şirketin borcu öz kaynağından fazla mı? Kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Bir de arkadaşlar cari oran çok önemli. Cari oranla alakalı bir video paylaşmıştım zaten kanalda. Diğer videoların içinde bulabilirsiniz onu. Cari oran eşittir dönen varlıklar bölü kısa vadeli borçlar. Eğer birin altında ise risklidir. 1,5 ve 2 veya üzerinde ise genelde sağlıklı olarak kabul edilir. Bir diğer husus ise borçluluk ve finansal risk. Borç kötü mü? Hayır değil. Ama kontrolsüz bir borç çok tehlikelidir. Şuna bak, şirket borcunu çevirebiliyor mu? Faiz giderleri karı eritiyor mu? Faizler yükselirken borçlu şirketler daha kırılgan olabilir. Bir diğer konu ise değerleme oranları arkadaşlar. Şirket iyi olabilir ama pahalıysa alınmaz. Burada da FK'ya bakıyoruz arkadaşlar. Yani Fiyat bölü kazanç. FK bize şunu söyler. Bir şirketin karına göre fiyatı pahalı mı, ucuz mu? Ama FK tek başına yeterli değildir. Mutlaka sektörle karşılaştırılır. Bir de PDDD var arkadaşlar. PDDD şirketin defter değeri. Şirketin defter değerine göre fiyatını gösterir. Birin altı genelde ucuz kabul edilir ama ucuz olduğunu mutlaka sorgulamalısın. Bir altın kural daha veriyorum. Oranlar sektör ortalamasıyla karşılaştırılır. Oranlar sektör ortalamasıyla karşılaştırılır. Örneğin bir şirket düşünelim. Otomotiv sektöründe bir şirket olsun. A şirketi. A şirketinin FK'sına, PDDD'sine bakarken mutlaka otomotiv sektörünün de FK ve PDDD oranlarına bakarak analiz etmeliyiz. Büyüme ve gelecek beklentisi arkadaşlar. Bu konu neden önemli? Piyasa geleceği satın alır borsada. Şirket yatırım yapıyor mu? Kapasite artırıyor mu? Yeni pazar hedefi var mı? Sadece geçmiş karı değil, gelecek potansiyeline de bakarız. Çünkü borsa her zaman bir şeyleri fiyatlar arkadaşlar. Ve son olarak sizlere temel analizde yapılan en büyük hatalardan bahsetmek istiyorum. Yeni başlayanların en sık yaptığı hatalar sadece tek orana bakmak, sosyal medyaya göre hisse almak, kar eden her şirketi ucuz sanmak, borcu görmezden gelmek. Bu da bilanço okumaktan, finansal okuryazarlıktan geçiyor arkadaşlar. Bu konuda mutlaka kendinizi geliştirin, eğitim alın gerekirse. Mutlaka şirketlerin bilançolarını okumayı öğrenin arkadaşlar. Evet, özetle temel analiz seni zengin yapmaz ama batmaktan koruyabilir. Borsada kalıcı olmanın yolu budur. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsan kanala abone ol. Bir sonraki videolarda analizlerle birlikte görüşmek dileğiyle.